Karabük'ün Safranbolu ilçesinde çıkan anız yangını rüzgarın etkisiyle yayıldı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle alevler köydeki evlere sıçramadan söndürüldü. İlçeye bağlı Kadıbükü köyünde evlere yakın bir arazide henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yanan kurumuş otlar rüzgarın etkisiyle evlerin bulunduğu araziye doğru yayıldı. Köy sakinleri çeşme hortumlarıyla alevleri söndürmeye çalışırken 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. Gelen itfaiye ekipleri yangını köydeki evlere sıçramadan söndürdü. İtfaiye ekiplerinin çalışmaları ve yanan bölge drone ile görüntülendi. Yaklaşık 45 dönümlük alanda etkili olan yangınının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.
Abi de orada. Hangisi? Gemici.
Dur ya. Eski salonda falan ama böyle yanlış.